Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'budu. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'budu. Lekum dinukum veliyedin. Sadakallahul azim. Evet sevgili dinleyenlerimiz ve sevgili çocuklar, burada da bu surenin adı Kafirun Suresi. Kafirun Suresi de önemli. Ee, burada e, la'lar, la'lar çekilecek. E'büdü, çok ayın var burada. Ayınlar e, iyi çıkması lazım. E'büdü, ayınlar iyi çıkması lazım. E, bir de ve la ene. Ve la ene, orada altta kasır var. Bazı öğrencilerimiz orayı çekiyor. Ve la ene abidüm ma abettüm. Oraya dikkat ediyoruz. Ve la yine orada çekiyoruz. Entümlere dikkat ediyoruz. Bu şekilde Kafirun suresini de e, tamamlamış oluyoruz.